Evet arkadaşlar, balkonumdaki çiçeklerim. Bu limonum, aloe veram. Görüyor musunuz arkadaşlar? Şu güzelliğe bakın. Şu güzelliğe bakın. Muşmulam. Bunlar da hurmalarım. Bugün sizlere balkonumdan şahane bir görüntüler çekmeyi düşündüm. Şahane arkadaşlar. Görüyor musunuz arkadaşlar? Bunlar da baklalarım. Şimdi inelim bahçemdekilere. Bunlar da bahçemdekiler. Şu da avokado. Bir de şu kovamdaki patatesim. Denemek için ektim arkadaşlar. Nasıl güzel oldu bakın. Bir de şöyle sıraya göstereyim arkadaşlar. Bakın.
Bakın. Şurada da bir tane şey bitmiş ama henüz daha ne olduğunu bilemiyorum. Bir şurada. Evet arkadaşlar, ben bu çiçeklerimi bu hale getirmemin sebebi Amerika'da bir Türk arkadaşımın, bunlar da açıyor, verdiği çiçek yetiştirme bilgisi bu çiçeklerimi benim bu kadar güzel canlandırdı. Ondan aldığım bilgilerle çiçeklerimi bu hale getirdim. Buradan arkadaşıma çok çok teşekkürlerimi, sevgi ve selamlarımı iletiyorum. Ayrıca tüm, tüm takipçilerime sevgi ve selamlarımı iletiyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Sevgiyle kalın. Sağlıcakla kalın. Beni izlemeye devam edin arkadaşlar. Hoşça kalın.